Herkese selamlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bilişim dersimizde arkadaşlar ödevimizi yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar önce böyle bir şu kalemleri silmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Ben yapmıştım zaten arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ışığın yayılması. Beşinci yöntem ışığın yayılması ve yayılması. Işık nedir? Işık nasıl yayılır? Nereye kadar yayılır? Nasıl yayılır? Her yöne mi yayılır? Yoksa sadece bir yöne mi? Onlara bakacağız arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Işık nasıl yayılır? Işık doğrusal şekilde her yöne yayılır. Işık dalgalar haline yayılmaz. Işık nedir? Işık ışınları ışınlarla gösterilir. Işınlar boyunca yayılır. Güneşten gelen ışık ışınları dünyamıza doğrusal şekilde yayılır. Işık doğrusal şekilde ve her yöne yayılır. Örneğin bir göz çizelim ve bir de lamba. Arkadaşlar bir de şey çizelim arkadaşlar. Ampul. Bakalım ışık ampulü gelip ya aydınlatacak mı aydınlatmayacak mı arkadaşlar? Birinci şekil ampulü aydınlatır. Çünkü doğrusal bir şekilde gitmiş. Dalgalar halinde değil. İkinci şekilde ise ışık doğrusal bir şekilde gitmek istiyor. Ama karşısında şu ortada bir engel var arkadaşlar. O engel gelemediği için arkadaşlar ikinci şekil ampule ulaşamaz. Işığın izlediği yolu göster. Hangi mumda yayılan ışık doğru şekilde yayılmıştır? Birinci mum dalgalı olmaz. İkinci mum her yöne yayılır. İki yöne gitmiş olamaz arkadaşlar. Biz ışık ışınlarını şöyle ışığın yayılmasını böyle mi dedik? Böyle dalgalı Dalgala dalgala. Arkadaşlar hani denizde dalgalar olur ya. Öyle mi dedik? Işık öyle mi geliyordu? Hayır arkadaşlar. Işık öyle gelmez. Işık ikinci şeklinde doğru vermiş. Bakın arkadaşlar. Bu doğru bir. Bu yanlış. Çünkü dalga haline gitmiş. Bir ışığın dalga haline gidip gitmediğini söylemedik. Burada arkadaşlar bir doğru şey vermiş. Arkadaşlar burada her yöne doğru gitmiş. Bakın her yöne ve doğrusal. Her yöne ve doğrusal gittiği için arkadaşlar mum aydınlatılır. İki yöne doğru gitmiş arkadaşlar. Biz sadece iki yöne gittiğini söylemedik ya da dalgasal dalgasal haline gittiğini söylemedik. Biz ne yaptık arkadaşlar? Tabii ki de. Bakalım arkadaşlar. Biz arkadaşlar böyle dalga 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 ya da böyle bu şekilde. Doğru gibi. Doğru gibi gitsin demedik ya biz. Arkadaşlar biz her yöne gitsin. Doğrusal bir şekilde gitsin istedik. Doğru bir şekilde yani. Doğrusal. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. İkinci şekil. Gerçek ağaç, gerçek ağacın yansıması. Şimdi arkadaşlar. Bir tane arkadaşlar. Bir saniye. Bir dakika. Bakın şimdi arkadaşlar. Bu gerçek ağaç. Ve bu gerçek ağacın yansıması. Şimdi arkadaşlar burada bir yol var ya da bir göl var arkadaşlar. Bu gölü biz mavi renginde boyayalım. Şimdi aldık mavi kalemimizi. Boyadık gölümüzü. Şimdi arkadaşlar mavi bir gölümüz var. Tamam arkadaşlar. Bu gerçek ağaç, bu da yansıması. Ne yaptı arkadaşlar? Işık önce gölün yansımasını yaptı. Göl ona baktı. Çarpan ışınlar ise arkadaşlar ne oldu? Ağacın yansımasına geldi. Bu nedenle biz bunu ışığın yansıması diyoruz. Ne demiştik arkadaşlar? Işık her yöne gider, doğrusal gider, dalgasal dalgasal gitmez ya da böyle böyle gitmez. Sadece bu tarafa gitmez ya da bu tarafa gitmez. Her yöne gider. İşte. Şimdi arkadaşlar bu pipet değil mi? Bir saniye. Bu pipet arkadaşlar. Bu pipetimiz Böyle gidebilir. Böyle gidebilir. Böyle gidebilir. Böyle gidebilir. Ama şu şekilde gidemez. İşte ben bu tarafa gideyim. Hop dalgalar dalgalar yayılayım. Olmaz. Olmaz arkadaşlar. Gidemez. Şimdi bu kale. Buraya gider, buraya gider, buraya gider, buraya gider, buraya gider. Şuradaki ışık, ışınları <coughs> pardon. Işık arkadaşlar ne kadar yere giderse o kadar yeri aydınlatır. Şimdi arkadaşlar ayna özelliği göstereceğim. Bu ayna değil mi arkadaşlar? Bakın, bakın benim yansımamı yaptı. Arkadaşlar bakın, bak. Ben gerçeğim, bu da benim yansımam. Bakın arkadaşlar az önceki ağaç şeklimizdeki gibi. Biz ne kadar ışığı kendimize doğru tutarsak o kadar arkadaşlar yansımamızı yapar. Şimdi dedik ve üçüncü sorumuzda. Nasıl görürüz? Doğrusal yayılmamıştır, düzgün değil. Şimdi arkadaşlar nasıl görürüz? Şimdi arkadaşlar bir tane şimdi burada bir şöyle bir şey vermişim. Güneş, güneşten gelen ışığın armuta arkadaşlar. Armuttan arkadaşlar gözümüze, gözümüz armuta yansıtmış. Güneş gelmiş arabadan yansıtmış. Arabanın farı ya da camı arkadaşlar ne yapmış? Gözümüze ulaşmış. Yani yansıma yapmış arkadaşlar. Biz buna ne deriz? Doğrusal yayılmamıştır deriz. Çünkü arkadaşlar şimdi böyle gitmiş, böyle gitmiş, böyle gitmiş, böyle gitmiş, böyle gitmiş. Biz buna düzgün yansıma diyemiyoruz. Ne diyoruz arkadaşlar? Aferin size. Biz buna dağınık yansıma diyoruz arkadaşlar. Dağınık yansıma. Dağınık yansıma böyle gider, böyle gider, böyle gider, böyle gider. Şimdi arkadaşlar bu pipet geldi buradan. Şimdi aynamı aldım. Bu pipeti buraya yansıttım ve yansıma yaptım. Bakın, bak. Bu gerçek hali. Bu da şimdi yansıması. Bakın. Ben ne kadar hareket ettirirsem bakın elimin de yansıması şu anda burada. Up, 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 up. Ne kadar yansımayı biz o kadar azaltırsak ya da çoğaltırsak arkadaşlar o kadar yansıma yapar.
Geçelim ışığın yayılmasına. Işığın yayılması. Işık kaynağından çıkan ışık ışınların engele çarpıp geri dönmesine biz arkadaşlar yansıma diyoruz. Biz bu konuya ne diyorduk arkadaşlar? Yansıma diyorduk. Ne diyormuşuz arkadaşlar? Yansıma. Şimdi yansıma diyorduk. Yansıma çeşitleri. Bir düzgün yansımamız var değil mi? Bir de dağınık yansıma. Tamam. Arkadaşlar şimdi düzgün yansıma ve dağınık yansımamız var. Düzgün yansıma, dağınık yansıma. Şimdi düzgün yansıma nasıl gidiyordu? Aynaya bakıyorduk. Aynadan gelen ışık ışınları buradan çarpıp buradan gidip buradan geliyordu. Hayır, bu dağınık yansıma olur arkadaşlar. Hemen aynamızı alalım. Keşke görebilseniz ama maalesef göremeyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar yansıma burada şu anda yapıyor. Keşke siz de görebilseniz. Arkadaşlar bakın ayna yansıma yaptı. Aa, az önceki noktayı gördünüz mü arkadaşlar? Bakın arkadaşlar burnumda şimdi gözümde. Hop kayboldu. Arkadaşlar bakın burada ben var. <laughs> Bakın ne oldu arkadaşlar? Benim ayna bana yansıma yaptı. Beni yansıttı. Mesela bakın şimdi arkadaşlar. Şurada bir tane güneş var. Ay da olabilir. Pardon arkadaşlar, lambaymış. <laughs> Ay ışık kaynağı değil tabii. Ne yapıyordu? Güneşten gelen ışık ışınlarını alıyordu. Onları istiyorum. Şimdi arkadaşlar düzgün yansıma. Düzgün yansıma böyle gidip hop doğrusal şekilde ve her yere gider. Ama sen bunu alıp şimdi siz bunu aldınız arkadaşlar. Aynaya yansıtmak istiyorsunuz. Aynamız burada. Kutumuz da burada. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Yansıma yapacağız. Nerede biz yap? Ters diyorum. Arkadaşlar. Şimdi yansıma yaptım. Ben koydum bunu. Ne yaptı? Arkadaşlar ne yaptı arkadaşlar bu? İşte bu kutu engel yaptı. Engel yaptı içine ne oldu? Biz göremedik. Ama biz bunu koymasaydık ne yapardı? Işık ışınları bizim gözümüzde bir yere çarpıp tekrardan bizim gözümüze gelirdi değil mi arkadaşlar? İşte arkadaşlar bu böyle bir konu. Böyle kolay bir konu yani arkadaşlar. Zorlanamazsınız. Şimdi arkadaşlar burada durgun su ve ayna düzgün yansımaya örnek verilebilir. Şimdi gelelim dağınık yansıma.
Şimdi aldım elime kalemime. Önce böyle gideyim, sonra böyle yansıtayım, böyle gideyim, böyle gideyim, böyle gideyim, böyle gideyim, böyle gideyim. Ama dalgalar halinde gidilmez. Buna da dalgalı su, buzlu cam, kırık ayna gibi şeylere örnek verebiliriz arkadaşlar. Hatta buraya ekleyelim. U, kırık, ay, ayna. Buna da ne veririz arkadaşlar? Buruşturulmamış alüminyum folyo. Buruşturulmamış bu. Şimdi arkadaşlar burada yağlı kağıt ve buruşturulmuş alüminyum folyo verilmiş. Buruşturulmuş alüminyum folyo neye örnek verilir arkadaşlar? Dağınık yansımaya örnek verilebilir. Yağlı kağıtla örnek verilebilir arkadaşlar. Düzgün yansıma örnek verilir. Ama arkadaşlar ben şeyi eklememişim. Tüh ya. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Yağlı kağıt, buruşturulmuş alüminyum folyo, bant.
Çınar, hiç Müge yazan oldu mu oğlum? Ya mesaj falan geldi mi? Ne yapıyor 2 saattir beri burada Çınar? Hani? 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 Hiçbir şey bakayım.
Şimdi arkadaşlar bir dakika.